Çarşamba Belediyesi Spor Kulübü'nü iki bin on beşten bu yana Wushu branşında Alaaddin Köksal hocamla birlikte faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Wushu eskiden Kung Fu olarak bilinmekteydi. Saldırı ve savunma sanatı olarak bilinir. Kategorileri var. Tao, Kinda, Sanda branşları var. Bu branşlarda maçlara, müsabakalara gidiyoruz. Samsun il seçmesi olur. Türkiye Şampiyonası'na gideriz. Türkiye Şampiyonası'ndan Balkan Şampiyonası, Avrupa Şampiyonası ve Dünya Şampiyonası'na sporcu yetiştirmekteyiz. iki bin on beşten iki bin yirmi bir yılına kadar milli takıma dört sporcu kazandırdık. Eskiden filmlerde Bruce Lee, Jackie Chan filmleri vardır. Sporcular bunlardan etkilenip bize geliyorlar. Burada Wushu Kung Fu branşında maçlara gidip kendilerini gösteriyorlar. Amacımız milli takımlara sporcu yetiştirmek. Amacımız Avrupa'ya, Dünya Şampiyonası'na, nasip olursa olimpiyatlara sporcu yetiştirmek. E, sporcular bize on ila on beş yaş grupları geliyor. Minik, yıldız, genç ve büyükler olarak müsabakalara katılıyoruz. Çarşamba gençliğine şunu söylemek istiyorum. Bir sürü spor branşları var. Bizim branşımız Wushu Kung Fu. Yakın savunma tarzında kendilerini korumak amaçlı ve spor amaçlı gelip burada eğitimlerine devam edebilirler.
Ee, daha önce iki kere maça gitme fırsatım oldu. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılları. Wushu sporu, yani Wushu diğer dallarda, e, boks, kickboks, wushu hepsi böyle dövüş sporu gibi görünüyor öyle. Ama dışarıda e, kavga etmek için değil, dövüşmek için değil de kendimizi savunmak için. Aslında enerjimizi atıyoruz bu sporda. Bunda daha e, sert gibi görünüyor. Güreş, tekme, yumruk var. Ama e, benim bunu seçme sebebim kendimi savunmak. Yani her dalda güreş, tekme, yumruk. Bu yüzden. Hedefim şampiyonluk getirmek tabii ki. İlimi, ilçemi yukarı taşımak, ailemi gururlandırmak, hocalarımın e, desteği çok önemliydi benim için. Onları gururlandırmak önceliğim.
Antrenörümün izinden devam etmek istiyorum. Yani birçok dalda branşı var. Onun izinden devam etmek istiyorum. Çok iyi bir öğretmen.